Dave, can you hear me?
Abi benim ben.
Anıl sen misin ya?
He.
Telefonların 4 tanesi birbirine girdi. Böyle çalıyor ya. Arkadaşım bu kadar olur.
Ben geldim.
Ben yoldayım hala ya. Malzeme almıştım.
Abi buranlara millet yamyam gibi bakıyor, organ mafyası gibi, o dayılar ne öyle?
Hiç affetmezler. Keserler adamı bak orada ki.
Vallahi adamı keserler.
Elemanlar dükkan sahibi zannediyor seni büyük ihtimalle. Dükkan sahipleriyle aralar iyi değil çoğunun.
Saat sabahın 10'u. Muhammed abi dedi ki gel dedi, gündüzden buluşalım dedi. Beni çağırdığı yere bak. Yemin ederim dalak mafyasının yeri gibi. Bu ne oğlum? Böyle bir sanayi yok. Dayılara bak. Dayı merhaba. Bunlara da selam verilmiyor ki Türkiye'deki gibi. Ya Jesus'ı görüyor musun? Göt Jesus'ı. Anlatacağım şimdi abi. Ne yapıyorsun? Merhaba.
Hoş geldin tosunum. Ne var ne yok.
Ya abi bura hayırlı uğurlu olsun.
Senin boyun mu uzadı, benim mi boyum kısaldı? Ben mi çöktüm lan?
Sen göçtün abi, ben aynıyım. Ben de hatta ben de göçtüm yani.
İhtiyarım.
Ne yapıyorsun? Bura yeni mi? Burayı anlatsana abi bize. Ne oluyor yine?
Ulan gariban fakir bizim fakirhane.
Yine ne çeviriyorsun abi? Burayı da mı yaptın?
Şu an fuar işlerini yapıyoruz. Bir ay sonra bitiyor inşallah.
Maske niye taktın?
Ne bileyim ben.
Benim için mi? Çok duygulandım.
Yok şey.
Kiraladın.
Aynen.
Kaç aylık kiraladın?
2 yıllık sözleşme yaptık.
Sen şu an ne yapıyorsun? Helikopter yapıyorsun değil mi?
Aha.
Yani helikopterin hangi kısmını yapıyorsun?
Ben ana şaft kısmından sorumluyum. SKORSKY.
SKORSKY sorumlusun ha?
Hı hı.
Abi TOGG'a gidecektik, gidemedik, nasip olmadı. Dedim biraz bir bunlar dedim bir işleri oturtsun, bir bakalım bir seyrine.
Benim çalıştığım o firmanın bir grubu şey yarış spor arabalar.
Hı-hı.
Şey F1 formüla işleri yapıyorlar.
Sen nerede çalışıyorsun abi?
Şu an ben bir tane Alman firmasında çalışıyorum.
Sadece helikopter değil değil mi?
Bizim grup helikopter ve uçak. Ben lead engineer diye geçiyorum orada. Benden daha üst mertebede olanlar var.
Nasıl abi mühendisler? Canavar gibi mi?
Yok ya, bizim mühendisler taş çıkarır bunlara.
Sanmıyorum. Daha iyi değil mi bizimkiler?
Aynen.
Nereliler?
Ha?
Şey mi, international mı yoksa Amerikalılar mı?
Yok, Amerikalı bizde çok. Benim projeye girebilmem için 3 tane şey kefil olmak zorunda kaldı.
Hı. Hadi ya.
CEO aynen.
Sen o işe girebil diye.
Aynen, yoksa almıyorlar.
Senin o tek o iş yetmiyor mu abi, şimdi bir de burayı çıkardım.
Hoşuma gidiyor ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Senin çalışmanın en büyük kaynağı Esma abla.
Niye?
Esma abla çok konuşmasa sen evde oturacaksın. Esma ablanın konuştuğu için parayı 2'ye 3'e katlıyorsunuz siz.
Şu an o arıyor bak. Duydu bile.
Vallahi ben dedim de sana. Ha vallahi var ya.
Alo.
Nasıl? Arkadaş ya hepsi de ayrı bir cins bunların ya.
Farklı mı bu?
Ya niye böyle yapıyor bunlar ya? Efendim Esma. Hı.
Ne diyorduk? Senin ekip gitti Togg'a diyordun Vegas'a.
Bayağı methettiler.
Gerçekten %100 Türk mü?
Bilmiyorum. Şu an %100 orijinal kimse yapmıyor ki.
Kaça ne kadara satılacak? Sen alır mısın?
Ben niye almayayım? Gelsin alırım bir tane, memleketin arabası sonuçta.
Onu da satarsın sen zaten.
Aynen.
<laughs> Diskin gerçekten değişmesi gerekiyor muymuş abi?
Şuraya çıkarmak için. Hı?
Diskin değişmesi gerekiyor muymuş gerçekten? Kötü mü bu disk?
Hı?
Disk. Şimdi bunun eskidiğini nasıl...
Böyle olmaması lazım.
Böyle olmaması mı lazım?
Ama bu makinede tıraşlansa olur da bu taraf biraz kötü parçalanmış. Tıraşladığın zaman belirli bir inceliği var. O inceliğin altına düşerse güvenli olmuyor. Kalınlığa bak.
İşçilerim ki. Bakıyorum.
Bak şu kalınlık var ya.
Evet.
O inceldiği zaman sen frene bastığında böyle basarak duruyor, tamam mı?
Tamam.
Eğer bu incelirse bu aradaki boşluklardan dolayı bu şey yapıyor. Ezilmeye başlıyor. Frene bastığı zaman böyle hızlı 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 sallıyor seni.
He, harbiden öyle oluyordu.
Ya. Anladın?
Sen bu işi biliyorsun ha. Boş değilsin yani.
Boş olsak zaten boş yapmayız.
<laughs> Artık arabayı açtık, helikoptere geçtik diyorsun.
Arabanın freni bitmek sonlara yaklaştığı zaman şu gördüğün demiri biliyorsun. Bu demir sürtmeye başlıyor buna.
Evet.
Cız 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 diye ses çıkarır.
Uyarı için mi yani o?
O uyarıdır. Bazı arabalarda, pahalı arabalarda da bak bu gördüğün sensör vardır. Sensör daha çok ısınmaya başladığı için sürtünmeden dolayı direkt alarm verir. O zaman değiştirirsiniz.
Orada sign oluyor zaten ana ekranda, display'de.
Aynen. Bir freni, Kaliforniya'da bir frenin maliyeti eğer disk değişmeyecekse, rotor değişmeyecekse 120-130 dolar normal standardı. Eğer bilmediğiniz bir yere giderseniz tanımadığı için sizi zaten, bir de biliyorsun Amerika'da insanlar eğer bilmediğini biliyorsa maaşı karşılamak için de
Sen gitti, ses gitti abi. Bu kadarcık şeyle mi yaptın? E hani daha önce şey diyordun bana, bu sıkma makinesi falan olması lazım bunun için falan, o var mı?
Hasret, onu unuttuk lan.
Abi sen buraya iş yapmaya geliyorsun, gömlek kot geliyorsun, bu ne ya? Düğüne mi geliyorsun abi? Bunları da kuracaksın.
Hı?
Toz olacak hep. Bakayım markası.
Gariban diyor.
Oo, Kialı. Nereden buldun abi Kialı'yı? Adam diyor ya, bütün Türkiye'yi giydiriyoruz.
Ki artık bize sponsor oldu bunlar. <laughs>
Kendi bilir abi. Giydirsin bizi.
Bütün Türkiye'yi giydiriyorsa bize de giydirsin değil mi aga?
He abi aynen, bizi niye giydirmiyor? Sana bir şey soracağım. Frenin tutmama durumu hangi durumda olur? Frenin patlama durumu ve tutmama durumu.
10 puan değerinde.
Şimdi sen arabanın frenine basarsın ya.
Hı hı.
Ayağınla frene bastığın zaman o bir hidrolik sistem.
Hı hı. Evet.
Gelir bak bu hortumdan. Bu hortumdan önce frene basarsın. Frenin bağlı olduğu pompa basıncı hidrolik pompayı basar buraya.
Evet.
O da buna bastığı için bunu ileri doğru iter.
Tamam.
İleri ittiği için bu aradaki olan bunları sıkıştırır ve fren yapmasına vesile olur. Diski sıkıştırdığı için, tamam mı?
Tamam.
Eğer senin hortumun yırtılırsa, kesilirse, yırtılmaz da kolay kolay. Kesilirse durmaz araba. Çünkü frene bastığı zaman hortumdan dışarı çıkar. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu yine abi? Kötü bir haber geliyor yine.
Yok, bu disk çok iyi.
He.
Değiştirmek ister misin bu diski?
Niye aldık abi o zaman?
Bak böyle yapıyoruz.
He, daha bastırıyorsun. Olay bu zaten değil mi? Bu Balata'daki olay bu.
Balatayı geriye alman lazım ki.
Evet. Akış anında abi. Abi eline koluna sağlık.
Eyvallah kardeşim. Kendine iyi bak.
Çok sağ ol. Bugün yine bizi bilgilendirdin. Şimdi kendi işine dönüyor. Burada bir şeyler yapıyor.
Aynen.
Adam lazım mı dedim. Dedi ki çok kilit bir şey olunca çağıracağım seni dedi. Böyle işin içinden çıkamadığımız, kaldığımız bir şey olursa dedi.
İnşallah.
Abi parmağa marmağa dikkat et, gözünü seveyim. Bak bizim arkadaşlar vardı Samsun'da. Babalar hep keresteciydi. Hepsinin şu küçük parmağı yok. Bir tanesinin şu yok.
Değil mi?
Sen ne fuarı yapacaksın şimdi?
Şu an bir tane yok, silah fuarı müşterilerimiz var.
SKORSKY.
Silah fuarında programları var, onları yapıyoruz.
Türkiye'den mi geliyor silahçılar?
Türkiye'den geliyorlar.
Marangoz gibi, marangozluk da var diyorsun.
Her iş var bizde biliyorsun.
<laughs>
Her telden çalarız.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah.
Şimdi de yağ değişimine geldik. Kardeşimiz hemen orada açıyor. Filtreye bakacak. Şimdi 60-70'te buna kaçtı. Girmişken tam girsin dedik. Böyle bir şey olamaz ya. Adamda yağ filtresi yokmuş. Ne yapacağız dedim, git al dedi. Ben şimdi gidiyorum almaya. Dedim ona gitmişken dedim yağ da alayım dedim. Olur dedi. Siz zaten dedim fazla para alıyorsunuz dedim. İyi dedi. Dedim ne kadar değişirsin? 20 dolar. İyi baba dedim, sıkıntı yok. Yağ filtresiymiş bu. 3 dolara bunu aldım. Çocuk şaşırdı. 30 dolar biliyordum dedi. Dedim yok. Yağ aldım 50 dolara. 20 dolar da buna atacağız. 70 buradan da gitti. Bugün var ya sıçmadan çalışmam lazım. Benim Fiko'yu görüyor musun Fiko'yu? Bilardo oynuyor. Kankileriyle. Şimdi de transmission oil'a geçtik. Derse ki transmission oil'ın da değişmesi lazım derse abi atı avradı satıp dönüyoruz. Kapatıyoruz dükkanı, kapatıyoruz artık. Yeter de baba. Yeter de dayı oğlu. Bunun İngilizcesi ne biliyor musun? Leaf. Akıllı ol. Yeah, I know.
Yeah.
But many people saying you don't need to change the transmission oil and never.
They recommend every like two times A year.
Bak adamlar burada yemek yiyor, görüyor musun? Ne kadar sağlıklı şartlar altında yemek yiyorlar. Bak bunu yiyen, eğer bunu yiyip hayatta kalabiliyorsan sanayide çalışmaya hak kazanıyorsun. Meksikalılarda kural. Bak cookie'ler var orada, görüyor musun? Bak. Burada 10 numara yemekler. Buradan bakıyoruz. Şefin menüsü kardeşim. Mısır. Güzel. Bu yine biraz da sağlıklı. Futbol topu da var. Boş zamanlarında Meksikalı kardeşlerimiz burada adamı de oynarız yani bu arada yani. Bak görüyor musun hareketleri? Bak tak. Yapıyormuş gibi yapıyorum, vurmuyorum bak. Bak hop şaşırtırım. Gençler arabanın yağını tuzunu her zaman kontrol ederim. Önemlidir. Oh koy koy koy, susama geçeceğiz bak şimdi. Baba bir su dök şuna, azıcık çarkala geri koy da yani. Boşa gitmesin. Getir abi. Her işi ben yapıyorum. Ben anlamadım ki. Ben parayı onlar kazanıyor. Dök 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 dök. Bol dök. Bitir onu. Bitir onu. Yavrum benim. Dibinde kalmaz. Sıvazla, bannakla. Operasyon bitti, çocuk oturdu kalkmıyor. Çocuk uğraşıyor ama vallahi nasıl gayretli çocuk var ya. Diyor ki dur diyor ben senin şeyinde. Bir adet gitar. Bak şu gitar Santana'nınmış. Şurada testere bisikleti. Adam kendi çapında güzel böyle süsleme yapmış, dekor yapmış. Çok heyecanlı açmış burayı belli ki. Çünkü diğer yerlere baktığın zaman bok götürüyor abi. Bak bu adam ne güzel süslemiş. Bu adamları çok sevdim ben. Kuş gibiler vallahi. Şu çalışan çocuk zaten mis gibi. Tip de verdim, sormaz söylemesi ayıp. Vereceksin yani. Bu pano böyle açık olmayacak kardeşim. Bu büyük sıkıntı. Bak şunlar kaçak akım rölesi. Bak 20 amper diyor, görüyor musun? Şu gelen kablolar bak büyük. Yani burası tehlikeli. Bence kapanması lazım. Bence de herkesce yani. Bu kapanmalı kardeşim. Bu ne lan? Bir şey olsa patlama anında hiç değilse o suratını koruyor işte. Böyle olduğu için bu yangına da vesile olabilir. Vesile cümle kelimeleri görüyorsun değil mi? Bak genel kültür bizde. Bro, you should fix this. So you should put the cover for here.
Oh yeah.
Yeah, it's important. If someone is sick.
That's how we got the shop.
<laughs> Çok kıymetli işportacı kardeşlerim, sanayici dostlarım. Memnun oluyorum sizle tanıştıkça. Sizin yorumlarınızı gördükçe memnun oluyorum. Bazen maillerden askeri olsun, büyük abiler olsun bana mesaj atıyor, fotoğraflarını atıyor. Gerçekten mutlu. Harbi diyorum, bak harbi diyorum. Gönlümde bir fırtına, sonu tufan. Rüzgar her estiğinde adını söylüyor. Kulaklarım sağır olsun diliyorum. Dudaklarıma mühürlenmiş bir sözcük gibi ismin hangi cümleye başlasam başına adını koyuyorum, dilim lal olsun istiyorum. Bir tane çocuk yazmış. Anam nasıl küçük böyle bakıyor. Yazmış oraya severek takip ediyoruz. Çok iyisin, çok güzelsin. Kalbin temiz falan yazmış. Dedim seni dedim yerim ben dedim. 8-9 yaşında. Meğerse maili babası atmış. Bir baktım ertesi gün profil fotoğrafı değişmiş. Bir tane tesbihli dayı böyle bakıyor, elde silah. Arkada Osmanlı tuğrası.
Dedim dayı ben niye bileyim dedim. Dayı ben çocuğa yazar gibi yazdım dedim. Neyse biz Uber diye niyet ettik. Ama abdest tam değildi. Bir daha bir osurma ihtimalim de olabilir diye, ne olur ne olmaz diye bir geldik şöyle bir abdest tazeledik. Muhabbetlere devam edeceğiz. Bana benim haddim olmadan tabii ki bir soru sormuşsunuz. Abi işte Cem Yılmaz'ın stand-up'ını nasıl buldun, yorumlarını çok merak ediyorum yazmışsınız. Yani hani bunu eleştirmek tabii ki benim ne haddime de ben şunu söylemek istiyorum. Gayet güzeldi bence. Ben burada da çok stand-up takip ederim. Hani bir insanı izlerken onun kim olduğu ne olduğu önemli değil abi. Sana ne verdiği önemli. Mesela Amerika'da iki büyük komedi ödülü var. Bir tanesi Mark Twain, bir tanesi Grammy Comedy Awards. Son sene ikisini de Dave Chappelle aldı. Dave Chappelle'in gösterilerini izlediğin zaman at gibi gülmüyorsun. Ama böyle dinlerken çok hoşuna giden şeyler oluyor. Böyle tebessüm ediyorsun ve sürükleyici oluyor. Zaten böyle olması gerekiyor. Anlattığı şeylerin seviyesi, anlattığı şeylerin background'u, neler düşündü, benim hayatımda nasıl fark yarattı, benim düşünce tarzımda nasıl bir fark yarattı, bu önemli. Ben bu yüzdendir ki çok beğendim. Herkesin gülme eşiği, güldüğü kaynak, mizaha bakış açısı farklıdır. O yüzden bunu herkesle yakalayamazsın. Adam bir tane gösterisinde sizi az güldürdü diye aman Cem Yılmaz bitti falan. Bana bunlar biraz saçma geldi. Çok çok gelmişti. Bundan da bahsedeyim dedim. He şu da var, şunu da ekleyeyim. Kendisi biraz egolu, yalan yok. Sürekli işte başkası şaka yapmasın, başkası komiklik yapmasın diye sürekli vurguluyor. Ama ondan sonra da diyor ki ya mizah tekel değil, siz de yapın falan diyor. Tabi bu biraz yaşlandı bizimkiler, bizim Türkler bir de çabuk göçüyor biliyorsun abi. Ben burada 75 yaşında adamla biliyorsunuz silah atmaya gittik. Biz öldük bütün gençler. Adam bana mısın demiyor. Benim anneannem 60'ta gitti, kalbi delikti. Babam desen erkenden gitti. Bizim Türkler böyle abi, yapacak bir şey yok. Çabuk yaşlanıyor. Ha o yaşlanmanın da etkisinden dolayı konuların değiştiği olmuş olabilir ama adamın hayata bakış açısı tabii ki aynı. Cem Yılmaz dediğin adam Türkiye gibi kalabalık bir toplumda yaklaşık 25 senedir hep zirvede olan bir adamdı. Hatta yanına bile kimse yaklaşamadı. Doğru mu? Yanına yaklaşmaya çalıştılar, bizim halk indirdi. Birileri uğraştı, bizim halk indirdi. Mesela burada baktığın zaman en çok kime gülüyorsun dediğin zaman adam 10 dakika düşünür. Çünkü bir sürü adam var. Çünkü hani burada bu yok da bu var. Bizde şimdi ikisi de olduğu için bir patlama oluyor abi. Hemen ondan sonra ıslak mendil yok mu? Şimdi biraz daha bunun olması lazım. Biraz daha push etmemiz lazım. O yüzden o adam tek. O yüzden o adam bileti 500 TL'ye satıyordu. O adamın biletinin 500 TL olmasının nedeni bizim halkın birbirini desteklemesi. Yeni çıkan insanlara sürekli kötü konuşmamız. Satar tabii. Adam da diyor ki beğenmedim diyor. Adamın çok umrunda. Senin o almadığın bilet zaten 3 dakika içinde satılacaktır. Hani adamın çok umrunda değil. Her rekabet ortamı da kötü oluyor. Kardeşim rekabet olmayan yerde bir insan da kendini geliştiremez. Kim olursa olsun bu. Biz o rekabeti de öldürdük. O yüzden ondan sonra yorumlar yok ben gülmedim, yok bizim çok daha büyük beklentimiz vardı, bizim gülmeye ihtiyacımız vardı falan.
Gülmeye ihtiyacın varsa hayata pozitif bak, insanlara pozitif bak. Zaten ne görsen gülmeye başlıyorsun anasını. Ben bunu zorla hayattan göre göre öğrendim çünkü başka şansım yoktu. Diyeceğim bu kadar gençler. Allah'a emanetsiniz. Benim çalışmam lazım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bu nereden kapanıyor?